ProFood yemek şirketinde çalışıyorum muhasebe sorumlusu olarak. Evliyim, iki tane çocuk sahibiyim. Şimdi Baksan Sanayi Sitesi'nde biraz gelişme açık hedefler yapılmasını düşünürüm tabii ki. Çalıştığımız semt aşırı cadde, toz vesaire. Onların, buraların biraz daha yeşillik alana, halk yürürken işte kaldırım vesaire olmasından tarafım ben. Yani tabii ki çok fazla problemler var ama hani her şeyin önüne geçilemez. Yapılabilecek şeyler başka ne olabilir? Çocuklar için daha geniş, daha yeşil alanlar yapılabilir. Onun haricinde yani aklıma şu an başka <laughs> şeyler gelmiyor. Kendisinin kazanmasından tarafım. Dediğim gibi kazanırsa da eminim ki Eskişehir için çok güzel şeyler yapacağını tahmin ediyorum. Kendisine başarılar diliyorum. Genç nesil her zaman avantajlı. Daha iyi çalışıyor şey yani ne derler ona? Daha ön planda oluyor. Düşünceler, iletişim, bilgi, tecrübe daha taze, daha yaratıcı bu şekilde düşünüyorum.